Merhaba arkadaşlar, Bay Pc kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere cloudmail.ru sitesinin indirmeme hatasının mobil versiyonunu çözümünü göstereceğim. Bir arkadaş yorum atmış mobilde nasıl oluyor diye, onun için gösteriyorum bunu da. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan Google'umuza girelim. Yani ilk önce hatanın nasıl olduğunu göstereyim. Herhangi bir dosya olabilir. Siz de zaten gördüğünüz gibi bastım indirmeye arkadaşlar. İndirme başarısız dedi. Hiç bu indirme başarısız da gelmeyebilir bastığınızda. Farklı şekillerde olabiliyor bu. İlk önce arkadaşlar bir uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Herhangi bir VPN uygulaması da olabilir ama ben size Super VPN adlı uygulamayı tavsiye ederim. Bunu Play Store'da kolayca bulabilirsiniz arkadaşlar. Arama bölümüne Super VPN yazarsanız bu en üstte çıkacaktır zaten. Bu uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Evet, bir reklam geldi hemen. Kapatalım. Buradan connect diyoruz arkadaşlar. Oradan continue dedik. Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Burada gördüğünüz gibi altta bir süre var ama buradan şeyini satın alarak bu süreyi kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ama zaten bu kadar yani 3 saat 57 dakika kullanacak kadar bir şey yapmayacaksınız sonuçta. İşiniz bittiği zaman kapatırsınız arkadaşlar. Buradan tekrar indir. Şimdi olmayacak, pardon, bir dakika. Bir dakika. Şuradan yapmıştık. Siteyi yeniden yüklersiniz siz de. Öbür türlü olmuyor yine. Siteyi yeniden yükleyin bir. VPN'yi açtıktan sonra buradan hemen indire basalım tekrar. Gördüğünüz gibi altta uyarı verdi. Öncekinde vermemişti. Tamam'a basıyoruz. Şimdi üste gelmesi lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indiriliyor yazısı çıktı ve gördüğünüz gibi indiriliyor. Bu sorunumuzu da böylece çözmüş olduk arkadaşlar. İşinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.